Naaşı bulunduktan sonra da onu katledenlerin sorumlularını, katleden katilleri bulabilmenin gayreti içerisinde Cumhuriyet Başsavcılığımız, kolluk güçlerimiz yoğun bir gayret gösteriyor. Ve toplanan deliller var, alınan ifadeler var, Adli Tıp Kurumumuzun incelemeye aldığı bulgular var, araçlardan elde edilen kimyasal veriler var ve tüm bunlar hepsi değerlendirilecek. Şundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Burada elde edilen bulgular şu aşamada katillerin kim ya da kimler olduğuna yönelik önemli veriler içeriyor. Bu anlamda adli tıp kapasitesi çok güçlü. Teknik incelemeleri yapıyorlar. Teknolojinin tüm imkanları, bugün basına da yansıyan böceklerden tutun da hepsi adli tıp kapasitemizin içerisinde sağlanıyor. Ve burada ifadelerden yola çıkılarak elde edilen hem Narin kızımızın naaşından elde edilen doksan bir doku var. Tüm bunlar Adli Tıp Diyarbakır Grup Başkanlığımızda bir kısmı, bir kısmı Adli Tıp İstanbul Başkanlığımızda ve yine jandarmanın kriminal incelemelerinde olan var. Van'da, Diyarbakır'da şu anda teknik incelemeler devam ediyor. Burada özellikle soruşturmanın gizliliği önemli. Narin'in katillerine bir an önce ulaşılması ve hak ettiği cezaları alabilmesi için soruşturmanın etkin bir şekilde yürütülmesi lazım. Çocuklarımızın korunması konusunda biz çok hassasız. Çocuk istismarının önlenmesi konusunda çok hassasız. Dolayısıyla yargı huzurunda da bunlar kanunumuzun gerektirdiği en ağır cezaya çarptırılması lazım. Bu bizim boynumuzun borcu.